Esrahi Stüdyosu'ndan herkese merhaba. Bugün sizlere bana sıkça sorulan ve son dönemde inanılmaz yoğunlukta e, rağbet gören bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Pudralama tekniği kaş kontürü. Geçmiş dönemde yapılan kaş kontürlerine alternatif bir şekilde geliştirildiğini söyleyebiliriz pudralama tekniği kaş kontürünün. E, çok daha fresh, çok daha kaliteli ve natürel durması sebeple kaş kontürüne alternatif geliştirilen bir teknik olarak da düşünebiliriz. Pudralama tekniği kaş kontürü öncesinde modelimizin e, onun da verdiği onay doğrultusunda altın oran ölçeğinde e, kaşlarına öncesinde bir tasarım yapılmaktadır. Ardından kişinin e, ten rengine uygun pigmentler belirlenmektedir. E, alınmış, temizlenmiş, tasarımı yapılan e, kaş bölgesine bir anestezi krem uygulanır ve yaklaşık yirmi dakika beklenir. Bu bekleme süresinin sonrasında kalıcı makyaj cihazımız ve sadece bu işlem için özel üretilmiş mikro pigment boyalarımızla birlikte uygulama başlar. Akabinde aynı gün içerisinde aynı seansı iki kere tekrar ederiz ve e, ilk uygulama için seansımız biter. Uygulama yaklaşık iki saat sürer e, ve model bu zaman zarfında asla acı hissetmez. Konforlu bir şekilde biten uygulama sonrasında kişi rutin yaşamına devam edebilir. Modelimiz dört günlük su yasağı ve bazı kişisel e, dikkat etmesi gereken hususlar konusunda bilgilendirilir ve yirmi sekiz gün sonra ikinci bir rötuşla uygulama pekiştirilir. Ardından e, danışanımızın kaş bölgesinde istediği dolgunluğa, istediği forma ve kalınlığa ulaşana kadar uygulama devam eder. Uygulama sonrasında e, danışanlarımız nasıl bir bakım yapacakları hakkında, e, nelerden sakınacakları hakkında, kaşlarına nasıl dikkat edecekleri hakkında e, tarafımızca bilgilendirilir ve yirmi sekiz gün sonra aynı işlem tekrar ederek rötuş aşamasına geçilir. yirmi sekiz gün sonra yaptığımız bu işlemin sonunda kişi yaklaşık üç sene boyunca formu bozulmadan, rengi asla değişmeden istediği formu yakalamış ve dolgunluğa ulaşmış kaşlarıyla rutin hayatına devam edecektir.